Özgürlük benim için bize ait tertemiz bir beat ve bomboş bir defter sayfası.
Rap müziği seviyorum çünkü rap müzik benim için özgürlük. Sözlü bir savunma sanatı benim için rap. Dolayısıyla şikayet ettiğim her şeyden müziğimle bahsedebiliyorum ve insanlara sesleniyorum. Bu büyük bir özgürlük, bu büyük, güzel ve ferah bir alan sağlıyor bana. Kadınsın, konuşuyorsun, bunun bir e, önyargıyla eleştirilmesi durumu var. Bir yandan zor bir şey. <laughs> Hani de- değişik bir yük onu taşıyor olmak ama ben iyi idare ettiğimi düşünüyorum.
Yani daha iyi bir dünya için daha sakin, daha kontrollü, daha aklı başında yaşamak gerekir. Yani her şey için e, bir kontrol mekanizması olması gerekir bence. Biraz dinginleşmek gerekir. O zaman işler çözülür.
Daha iyi bir dünya için siyaset, din, dil, ırk, sınır ve benzeri kavramların, insanların sonradan yarattığı ve başkalarının ayrışmasına sebep olan kavramların ortadan kalkması gerekir. İnsanların yönetilmeye muhtaç olmaması ve kendi kararlarını alabilecek bireyselliği yakalayabilmesi gerekir.
Sen ötekisin, toplum seni dışlıyor, romansan, Kürtsen, işte zenciysen, beyazların orada dışlanıyorsun, beyazsan zencilerin orada dışlanıyorsun. Bizim tamamıyla e, isyanımız aslında buna. Tek bir sınıf olmadan, sınır olmadan, sonuçta dünya hepimizin yeri. İnsanlar için burayı güzel kılacak olan da bizleriz, burayı berbat bir yere çevirecek olan da bizleriz.
Uyku tutmadığında kendimi dinlerim ben.
Ben de onu dinlerim.
<laughs> Dinleyicimizle kurduğumuz bağımız. Evet, güzel bir, yani böyle içi böyle besinle dolu bir serum diyebiliriz ya. Böyle kendine gel, kendine getirir, multivitamin.
Multivitamin.
<laughs>